Merhabalar arkadaşlar. Abonelerimizin aşırı ilerlemesiyle Minecraft Part dört. Böyle giderse biz Part bine kadar yaparız. Güzel şehrim. Güzel şehrim. Arkadaşlar aklımda kendi evimi yapmak var. Baksanıza gökdelenler falan yaptık. Yaptık ama. Hep birlikte yaptık. Öbür partları da izlemediyseniz hemen izleyin. Şimdi elitramızı da taktık, çok güzel. Şurada bomboş bir alan var. Şurada anam lavın içine gireceğim. Şurada bomboş bir alan var. Güllerin ortasında bir tane villa yapabiliriz. Niye yapamayalım? Evet. Arkadaşlar hatırlıyor, hatırlıyor musunuz? Oldlar hatırlar. Benim en eski takipçilerim. Çok böyle e, e, e diye bir Minecraft videosu çekmiştik. Arkadaşlar bu arada malzemeleri aldım. Huş ağacı kütüğü. Ben bunlarla yapmayı çok seviyorum. Dur bir dakika. Heh, meşe kütüğünü de aldım. Şimdi arkadaşlar şöyle meşe kütüğüyle bir şeyler yapalım. Evin önce kolonlarına çıkıyorum. Bir katlı olacak. İlerleyen bölümlerde yanına da iki üç katlı devam ettireceğim bunları. Şöyle önce bir duvar çıkalım. Bunu böyle kapı, pencere yapacağım. Merak etmeyin. Hava karardı. Ben şimdi bir efekt getirir. Bum, aydınlatırım burayı. Bir dakika. Şimdi sen ters olma ya, ters. Bayağı karardı hem de hava. Dur. Bir, iki, üç. Böyle olsun. Kapı pencere ekleyeceğim. bir, iki, üç. Ve ekledim. Bakın havada düzeldi. Böyle oldu arkadaşlar. İlk duvar bence müthiş oldu. Öbür duvarlarını da ekledik. Yaşasın, çok hızlı ilerliyoruz. Bu duvar tamam. Bakın burası bahçe olacak. Şöyle bir kapı içeri niye koydum bakayım ben bunu. Böyle burası bahçe olur. Karşı şehir burayı bombaladı. İşte şuradaki şehir. Bakın. Üf. İnşallah evimin üstüne de doğru gelmez. Bir çatı kaldı. Ama önce tabii ki en önemlisi yer. Arkadaşlar zemin bundan mı olsun? Yoksa bundan mı olsun? Ben bilemiyorum. Kararsız kaldım. Huş kütüğü diyenler like atsın. Bu sarı tahta diyenler abone olsun. Hadi bakalım. Abone olanlar kazandı. Yer bu. Like atanlar sakın dislike atmayın ha. Sakın. İşte böyle. Arkadaşlar bu kadar emek veriyorum. Ne olur siz de abone olur musunuz? Hadi şimdi malzemeler. Bir tane kırmızı değil, turuncu yatak. En sevdiğim renk bu arada. Bir tane bundan, bir tane de şundan. Kitap olmazsa olmazım. Şuradan sandık. Ve bir tane de zırh askılığı. Çok maceralar gelecek arkadaşlar. Çok. Ve böyle oldu arkadaşlar. Şöyle yeniden doğma noktamızı da belirleyelim.
Evet. Buraya şimdi bahçe yapmak var. <gasps> Allah'ım, bahçe yapmak var. Vallahi bu video çok uzun olacak söyleyeyim. Çatı. Oh, çatı da geldi. Gelmedi aslında, ben yaptım da neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar video çok uzun olacağı için bu kısımları kesiyorum bu arada. Böyle yaptığım kısımları. Çatı böyle göründü. Bence güzel oluyor. Yanına evler çıkarız. Bir dahakine. Bu evin devamı yani tabii ki. Böyle yüksek. İkinci katın mesela. Çatıyı kırmam tabii ki. Yanına iki katlı bir ev çıkarım. İkisi de benim olur. Kapılı böyle. Geçişli. Hadi bakalım. Şimdi buraya bahçe yapmak var. Burayı da keserim yüzde yüz. Hadi bakalım birazcık başlayalım da sizle. Hadi bakalım. Deme takalım. Şuradan. Böyle. Ve arkadaşlar bitti. Böyle göründü. Şöyle doğallık verelim de. Heh. Böyle oldu. Bombaladıkları yerleri biraz kapattım. İnşallah gıcık olmuyorlardır. Şehrim yok olacak diye çok korkuyorum. <laughs> Şimdi çit alalım. Şöyle çitle kapatalım etrafını. Bahçem büyük olsun. Ben çiçek falan buraya yiyeceklerimi yaparım. Bu arada şu an kreatif moddayım. Sonra Survivor moda geçeceğim. Merak etmeyin. Kreatif modda oynamaktan nefret ediyorum çünkü. Her şeyini alabiliyorsun. Hiç macerası kalmıyor böyle. Ama bazı yerleri böyle yapıyorum. Çünkü bizim şehrimizin yanında huş ağacı yok. Şimdi buraya ağaç dikelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar huş ağacı diktim. Niye acaba? Çünkü evim o malzemeden yapılıyor. Huş. Evet, çok mantıklı. Şimdi şuraları biraz düzeltelim. Ya Part beşte kesinlikle bahçeyi düzelteceğim. Kesinlikle. Arkadaşlar ne olur kanalıma abone olun. Çok güzel gidiyor. Yiyeceğim. Şehrim ve bay bay. Çok uzun oldu.